Ah, ah sen ne yapıyorsun sen orada? Kız sen o kadar yükseğe zıplayabiliyor musun? Bir zıpla da bir göreyim ya bakayım ne. Wow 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 sen çok yükseğe zıplıyorsun.
Bu çok Toca
İlknur sen ne yapıyorsun?
Bak ben, ben şeker yiyorum.
oynuyor.
Evet düdüklü şeker Ahsen en çok sevdi değil mi Ahsen? Toca Boca mı ne geldi Toca Boca'ya yeni hiçbir şey geldi mi? En son Wednesday.
Geldi tabii. Üç katlı otel geldi.
Hadi çekelim bakalım.
Bak. Bir, iki, üç.
Bu otel mi burası?
Evet. Bak.
Aa, e gir bakalım. Üç katlı otel yeni görüyoruz.
Ee, anne ben buraları düzenlemedim ama.
Ha oteli sen düzenleyeceksin.
Evet.
E diğer üst katlarına çık bakalım. Onlar da boş biliyor musun? Bir bakalım.
Ay ben de görmedim ya biliyor musun neler varmış.
Ben,
Çok heyecanlıyım.
Bakalım bakalım.
ben de elimi demedim.
Gel bakalım gör. Oy burada oda numaraları var çok güzel. Burası oda birmiş. Burası oda ikiymiş. <gasps> Çok güzel.
Ha iki odalı. Aa orası ayrıca oralara giriliyor mu?
Evet burası kraliçe ote, o, odasıymış. Burası da normal odaymış. Üçüncü kata çıkalım şimdi.
E İlknur diğer o ağaçın kapılarından içeri giriliyor mu?
Geliyor.
Aa, öyle yapma.
Oo, çok güzel.
Öyle yap.
Kocaman havuzu var.
Aa sen havuzu da var otelin. Orası sıcak su mu?
Şey, e, haha savuna.
Sauna mı? Wow.
Anne bu otele gidip böyle yatağın güzelliğine bak.
Kuğu da koymuşlar.
Çok tatlı.
Ama benim böyle yatağım yok ya.
Tamam senin olsun Ahsen.
Benim de yok. Prensesler özel aynı Ahsen'in için.
E bir tane yerini yapalım mı?
Yapalım. E, alt kat mı yapalım sence buraya mı yapalım?
Burası çok güzel buraya yapalım. Hadi yapalım burayı yapalım.
Bu ne? <gasps> Vay, Bir dakika burada neler gelmiş ilk onlara bakın. Böyle küçük bir bebek bir şey gelmiş çok tatlı. Bakın yatağa bak.
Aa çok güzelmiş.
Çok güzel aynısı.
Aa, bu yatakla aynı evet.
Evet. Bak bu da çok güzelmiş.
Bu da ona benziyor. O kendi arabalarına koyabiliriz.
Bak rengarenk rengarenk.
Ben, ben yarın bundan almıştım evimi dolmuştum.
Bunlar da tulum gece tulumu. Evet.
Almış mıydın önceden?
Çok güzel bunlar ya arkadaşlar çok hoşuma gitti.
Başka neler var?
Artık bu benim tabletim oldu.
Yeni bir yer gelmiş. Bir dakika bakın burada. Oo, çok güzel.
Wow aynası.
Dur bu burada kalsın.
Kalsın bence de o kalsın. O da oturan mı?
Şunu da şuraya koyasak. Dur şunu da şuraya koyalım.
Hayır o makyaj aynasının önünde olmaz gerekmiyor mu? Onun yanına koy ki makyaj yapınca alıp kullansın. Oraya nasıl taşıyacak oraya?
Ama makyajı buraya olacak. Burada başka yerler olacak.
Anneciğim ha, o konsol değil ki oturak değil mi o?
Hı hı, oturak değil.
Ha, ben oturak zannettim. Tamam pardon.
Bunu koyan bu daha güzel.
Tablo olarak ne gel? Ya şunun tatlılığına bak.
Bu ne? Ayıcık mı var üstünde?
Evet bu da ayıcı. Bu lama aslında. Ama pembe lama. Şu gül şelalesine bak.
Evet. Ben pembeleri çok seviyorum. İşte ben bunu çok seviyorum.
Şunu da şöyle koyalım.
Çok dolu olmadı mı?
Tamam o zaman şunu çıkartalım. Şu gül şelalesi çok hoşuma gitti. Bunu da çıkartalım, bunu da çıkartalım. Sadece bu kalsın. Ya da şunu koyalım. Bu daha güzel.
Karar ver ama artık.
Yardım verdi.
Çok güzeller değil mi İlknur?
Bunlar eskiden gelenlerdi. E, dolaplara bakalım şimdi. Çok heyecanlıyım şu perde kısmına bakın. Ne kadar güzel dolaplar gelmiş böyle. Bunu koyacağım kesinlikle.
E o güzel değil.
Yani bence de sonuçta birkaç gün kalacaklar. Birkaç gün içinde o kadar elbise yeter değil mi İlknur?
Evet.
Koca dolap koymaya ne gerek var?
Halı koyalım. Halısı da olmaz.
Ama
Şu tam bu odaya uygun bence.
Bence de çok güzel.
ama dolaba nereye koyacağız?
O da mı yeni gelmiş yoksa o eski mi?
Yeni yeni. Bak şuraya kadar hepsi yeni. Buradan sonrası eski. Şu mora kadar.
Hadi şimdi diğer eşyalara bakalım. Lambalar falan mı gelmiş mi yeni?
Aa, çok güzel bir çiçek.
Bakalım. Oo kasa gelmiş altın.
Aa İlknur resminin altına koy. Resmi resmine koy kasaya saklayalım.
Olmuyor.
Olmuyor mu?
Evet. Neyse boş verin buraları. Bakın burası çok güzel. Buraya bunu koyalım. Başka bir ihtiyaçları falan olursa alıyor. Şimdi sırada perdeye bakıyoruz.
Ay çiçekli çiçekli.
Evet.
Çiçekli raf. Evet o da gelmiş.
Yeni gelmiş perdeler çok güzel.
He yatağın üstüne.
Şuraları da koyalım.
Abla, abla bu ne?
Yok camın önüne değil mi?
Evet.
İlknur o perdeyi de camın önüne koyman lazım.
Bu ne abla?
Yanlış yaptın.
Hangisini?
Bak dur sana göstereyim bak. Yap. Şimdi az önce aldığın o küçükten var ya ondan alacaksın.
Hı. Ha? Böyle yapacağız.
Hayır o değil.
Şu.
Ha, evet o ama diğerlerine buna değil.
Şunu mu?
Evet. Bak böyle değil mi perde?
Tamam bunu silelim o zaman.
Aynen onu silelim perde böyle. Böyle değil mi? Ben öyle diye düşünüyorum.
Evet. Buradaki perdeler olmamış. Bunları kaldıralım. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bu arada şuralara bakalım. Ne? Oralara sonra bakalım. Bakın oyun köşesi yapmışlar bildiğiniz. Çok tatlı.
Yok muydu önceden?
Yoktu şu ikisi. Çok güzel olmuş. Toca Boca harika güncellemeler yapmışsın.
Hem de bak.
Bravo.
Abla hem de bak. Aç da yoktu.
Evet. Bakın burada da böyle e,
Aç.
Yukarıya yangın çiçeği acil çıkış kapısını gösteriyor değil mi İlknur?
evet. Burada böyle şeyler var. Bunları boş verelim. Burada da oyuncaklar var. Normalde bu şuradaydı. Burada da böyle. Burada radyolar falan fistan.
Hepsinde yeni gelen bir şeyler var mı?
Piyano koyalım. Hepsinde yeni gelen bir şeyler var. Olmaz olur mu?
Ağaçlık kısmına bakalım. Burada çöpler var. Boş verin. Burada ağaçlar var. Bunu da boş verin. Bitkiler normalde şuradaydı.
Açlar toz.
Ağaçlar da koyarız. Bunlar, bunlar da yer için. Burada böyle işte ışık. Küçük ışıklar.
Ya şey ya şu lambaderleri falan merak ediyorum.
Buraya ne kadar güzel şeyler getir.
İlknur şunları merak ediyorum.
Buna bak. Çok güzel.
O ışık mı saçıyor şimdi?
Evet bak.
Hani yaz. Aa, ama bura pek belli olmuyor.
Dur akşam yapalım.
Evet.
Akşam yapalım. Nerede güneş? Ha.
Şimdi yak yanıyor mu?
Evet. Bak.
Aa evet şimdi anladım. Şimdi güzel oldu. Yok karanlık kalsın da birkaç tane deneyelim.
Tamam şunu da koyalım.
Güllü güllü gelmiş.
Evet çok güzel ya. Çok tatlı gelmiş. Şuradan ışığı kapatalım. Bu güllü nasılmış? Bu da anlamış.
Evet o kadar yanıyor. Şimdi o diğer açsana bir. Şu büyük gülleri merak ediyorum. Şunları.
Bunları kapatalım. Yok. Böyle.
He, az öncekinin dört tanesi.
Evet.
Çok güzelmiş ya.
Sabah yapayım mı geri?
Sen bilirsin daha denemeyeceksen sabah yap.
Daha denemeyeyim. Şurayı çok merak ettim. Gördüğünüz gibi burada hayvan dostlarımız için.
Köpek şeyi, köpek şeyi.
Evet burada köpekler için falan var.
Köpek çıkıyor.
Hayvan dostlarımız için burada var.
Bu.
Buraya da. Bu saat çok güzelmiş.
Bütün.
Bunu koyacağım.
Resmen piyano odası yaptık değil mi İlknur? Onu da koy bak. Şu mikrofon var ya mikrofonu da koy. Piyano var.
Tamam.
Belki biri şarkı söylemek ister.
Şunları da şuraya koyalım. Bu neymiş?
Evet.
Ama bu benim için.
Aa bu saat.
Mor bizim için. Mor bizim için.
Evet.
Benim için.
Dijital saat o galiba değil mi İlknur?
Evet. Evet. Oo gözlere bak.
Kuru kafa da gelmiş.
Çok korkunç. Bunlar eskiden beri vardı.
Bu da hayaleti verdi.
Şu
Çok
Ha, hayalet mi vardı Ahsen?
şömine çok güzel.
Hı hı.
Bu şömine yok muydu önceden?
Yoktu.
İlknur o şömineyi öyle ortalıkta mı bırakacaksın şimdi gelen müşterilere?
Evet.
O da mı yoktu? Onu şöminenin önüne koy kimse karışmasın diye.
Doğru. Şöyle. Gidelim. Şöyle biraz çekelim. Bunu da önüne koyalım.
Ama şömine orada olmaz ya.
Alır alır. Buraya koyalım o zaman.
Vallahi. Orada da olmaz. Çok ortalıkta duruyor. Tamam hadi seni mi kıracağız? Orada dursun.
Lambalara bakmıştık. Burada böyle yeni süsler gelmiş. Bitkiler hala var.
Orada, orada,
Bitki, bu bitkiye aşık oldum resmen.
bir orada. Ben bir şey gördüm.
Ya zaten bir şey söyleyeyim mi? Yeşillik olmayınca var ya hiçbir şeye benzemiyor.
Ben bir şey gördüm
Ne
Değil mi İlknur?
ama.
gördün buraya mı?
Yani vurma şeker vuruyorlar ya.
Hı hı. Şimdi kutulara bakalım. Yeni valizlere bak.
Yani o artık otel var değil mi İlknur? Bunun içine valiz lazım.
Buralara koyalım.
Bak.
Burası zenginler için oda. Koltuk olarak bunlar gelmiş. Şu koltuğu şuraya koyacağım.
Yeter bence ya. Çok karışık yaptın odanı.
Buralarda bomboş. Buralara yapalım bence ne yapacaksak. Değil mi?
Tamam. Yap sen bilirsin.
Sen şuraya gel.
Hayır. Deme ablacığım ye.
Aynen koltuğu oraya koy. Bir tane taht da ondan koy.
Deme ablacığım ye.
Ortaya da
Deme. Deme ablacığım.
Şu bunları balkona koyalım bence.
balkona daha böyle klasik bir şeyler gitmez mi yani?
Tam klasik o.
Şey klasik değil de böyle sportif balkona gitmez mi?
Şunlar.
Ha onları koy aynen.
Abla e, benim için iyi tane oturuyor.
Bilmiyorum ya. İlknur kendin istediğin gibi yap.
Bir çam konuştum ya.
Ben şunu koymaya karar verdim.
Başka var mı?
Başka bunlar falan. <gasps> Şu pufların güzelliğine bak. Biz bunu görmemiştik.
Bunlar da mı yeni yoksa önceden var mıydı?
Bunlar da yeni.
Abla.
Asen. Tamam ablacığım.
<laughs> Hasan da onu sevdi.
Tamam bunu da Aysen'in için koyuyoruz. Odamız bitti.
Hadi bakalım bakalım odayı nasıl yapmıştın. Ben bir müşteri olarak geliyorum tamam mı?
Gördüğünüz gibi.
Şimdi bir tane çıkart.
Tamam seni çıkartalım.
Ben evet o hayır hayır prenses olacağım kucağımda da Ahsen var.
Sen bu prenses. Ya da bu ol.
Müşteri olarak geliyorum.
Ben anahtarı yedim arkadaşlar. Bu benim kızım.
Hayır. Hayır bu ben değilim.
Bakın ne kadar güzel kız.
Bu ben değilim.
Tamam o Ahsen değil. Tamam o Ahsen değil. Yasin verme tamam.
Ahsen bu. Büyük.
O mu?
Bak.
Bu onun kardeşi.
Bak nasıl yapmışım iyi yapmış mıyım?
Ay bir de Ahsen kardeşi mi var? Çok güzel olmuşsun. Şimdi biz geldik otele tamam mı?
Abla iyi yapmış mıyım?
Hı hı.
Şimdi geldik odamıza girdik.
Kraliyet ailesine geldik kızım.
Ama bu da ne? Olamaz. Bu yatağa biz üçümüz sığamayız.
Sıdık.
Hayır. <clears throat> Biz daha büyük bir yatak istiyoruz.
Tamam o zaman. Daha büyük bir yatak yok.
Hayır ya da çocuk yatağı olsun. O bir tane küçük var diye yanımızda.
Tamam.
Ah senin kardeşi uyusun. <laughs> Ondan da olması lazım.
Sen de buraya geç.
Tamam. Aynen. O da orada yatsın. Tamam şimdi oldu. Şu şömine olmamış.
E o tota o tota hmm, ağacını
Çok ortalıkta. En baştan beri söylüyorum. Camı göremiyoruz. Camı açamıyoruz. Hii, bir de ateş yanıyor. Hayır şömine güzel. Ama çok ortalıkta.
Tamam.
Çiçekler de çok ortalıkta duruyor. Onu da beğenmedim. Sonra bakalım başka.
Ha, çiçekleri atmana gerek yoktu. Onları sadece başka yere yerleştirseydik de olurdu. Sonra lambaderler bunlarla diğeri hiç uymamış ama hadi onu da geçelim.
Neyler?
Şu. Bu böyle. Diğerleri güllü. Pek uygun gelmedi bana. Ama hadi o da kalsın. Tamam herhalde güzel odamız artık.
Ağacı çağırdım. Ağacı çağırdım benim için.
Evet. Banyoda bu arada e, mutfakta şu gelmiş yeni.
Benim için ağacı çağırdım.
Yani içecekler için.
Ayıcık da lazım değil mi Aslan bebeği?
Hı hı.
Şunlar da burada böyle yeni güncellemeler. Şuralarda duvar kağıtları. Renk olarak yıllardır bir şey gelmiyor.
Zaten bence bütün renkleri koymuşlardır diye düşünüyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar odamız burası da. Bir kanalımıza abone olmayı ve tintine basmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ben de çekmedim.
Aslan da şekerini bitirdi arkadaşlar.